İyi günler arkadaşlar. Hayırlı seyirler. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bir ızgara tarifiyle, mangal tarifiyle beraberiz. Tavuğumuzu avcarlamayla başlıyoruz. Öncelikle zahterimiz, vazgeçilmezimiz, yoğurdumuz, olmazsa olmazımız, salça biberimiz arkadaşlar. Evet. Güzel bir şekilde bolca pul biberimiz, tuzumuz bolca. Evet. Güzel bir şekilde arkadaşlar avcarlıyoruz. Etimizi ne kadar karıştırırsak o kadar lezzetli olur.
Lezzeti.
Evet. Evet. Evet Hasancığım, lezzetli olur. Annen yemeklerini güzel yapıyor mu Hasan?
Ee,
Ne? Annenin en çok hangi yemeğini seviyorsun?
ee, bilmem.
En çok sevdiğin bir yemeği yok mu annenin?
Seviyorum.
Neyi seviyorsun ama?
Mercimek çorbası.
Of. Ama sıcak oğlum, bugünlerde içilmez. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde güzelce baharatladık.
Başla.
Evet arkadaşlar, ızgaramıza yerleştiriyoruz. Umarım beğenirsiniz. Umarım Gülcan abla mutfağına, kanalına abone olursunuz. Beni sevindirirsiniz. Beni yüceltirsiniz. Allah hepinizin ocağına, hanesine hayır, bereket doğdursun inşallah Rabbim. Ne murazınız varsa onları versin. Vallahi arkadaşlar, Adana'da sıcak yok yok diyorduk. İki günden beri Adana'da bir sıcak oluyor. Klimalar full çalıştığı halde yine de sıcak arkadaşlar havamız. Çok güzeldi. Bu, bu yıl yazı yaşadık adet, kışı yaşadık. Kışı yaşadık adeta Adana'da.
Hayır.
Evet.
Şey yazı.
Yaz oldu halde kışı yaşadık. Evet. Birinci ızgaramızı doldurduk arkadaşlar. Sırada ikinci ızgaramız var. Evet. Evet. Doldurduk. Mangalımızın başında görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar soğanımız, biberimiz közlendi. Evet, bunları alıyoruz arkadaşlar. Izgaramızı katıyoruz. Evet, ızgaramızı da kattık. Şurada şu sacını takalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu ekmeğimizi baharatlamamız için ekmeğimizi zeytinyağı, biber salçası, kekik, zahter. Zahter. Oğlum ver oradan. Kardelen. Kardelen.
Efendim.
Oradan bir kaşık verir misin?
Hemen şunu da o bir o tarafta yıka kızım, getir. Gidelim. Arkadaşlar pişmiş soğanımız, domatesimiz, hepsi kızım onu değil. Bunu diğer tarafta yıka, kurut getir bana. Evet. Bunu ekmeğimize sürüp mangalımızda güzelce bir kaşırı çevireceğiz. Mis gibi yiyeceğiz. Hasan'ım.
Tamam. Aa, ben yemem ha.
Niye Hasan'ım? Acı diye mi?
Ne?
Sen korkaksın sen, acıyı sevmiyorsun sen. Çekil öte bakalım.
Ekmeklerimiz güzel değil mi? Bence anne kaç metredir?
Kızım kuruttun mu onu?
Hı hı.
Tepsimize bakıyoruz. Diğer ekmeğimizi de alıyoruz. Şu bile görünüşe değer ya. Şu görmeye değer. İkinci ekmeğimizi de, evet. Üçüncü ekmeğimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi salatamızı yapmaya geçiyoruz. Öncelikle soğanlarımızı ince ince kıyıyoruz. Salatamız çoban salatası arkadaşlar. Salatamız çoban salatası.
Soğanımızı ince ince doğruyoruz. Oğlum sen şur şuraya geç. Oradan çekimini yap. Hadi kuzum. Arkadaşlar, önce sumak tozumuz bolca. Pul biberimiz.
Pul biber bir de değil mi?
Evet. Pul biberimizi de kattık arkadaşlar. Şimdi limonumuz. Mersin Anamur limonu. Mersin.
Sulu sulu.
Evet. Anamur.
Çekirdeklerini çıkardı.
Çıkartırız oğlum. O sorun değil. Bol sulu arkadaşlar limonumuz. Çekirdeklerini alalım. Evet. Salatamızın güzelliğine bakın arkadaşlar. Şimdi domatesimizi küçük küçük, adı üstünde çoban salatası.
Bir tane alayım mı anne?
Salatalığımızı da doğruyoruz. Gülcan ablanın mutfağına abone olursanız arkadaşlar beni memnun edersiniz. Beğenilerinizi, like'larınızı atarsanız memnun olurum. Beni sevindirirsiniz. Evet. Birinci salatamız bitti arkadaşlar. Biraz sumak tozumuz az gözüme görüktü. Buna renk veren sumak tozu. Gördünüz mü nasıl canlandı? Evet arkadaşlar. Birinci salatamızı alıyoruz. Evet. Bir kenara katıyoruz.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu. Ekmeğimiz içi, mangalımız olmuş. Babam da mangalı yapıyor. Sonra yine kattı babam.